İstanbul manzarası. Denize karşı daldım, karşımda İstanbul vardı. Bir martı kanadını dev bir şehre açmıştı. Parıldayan güneş saraylardan dalgalara yansıyorken, taş duvarlardan imparatorlukların sesi yankılanırdı. Devrin ihtişamı insana gösterdiği saygıdandı. Saltanat gemilerle çarpıştı, meşalesiydi büyük savaşların yanan. Çağları aştı, kutsaldı, hissedilir, anlaşılırdı. İstiklal hakkıydı asırlık medeniyetler beşiğinin. Gökyüzüne varan ışıltısıyla gülümserdi binaların. Vapurlar seyrederken tarihte, İstanbul içten bir manzaraydı yaşanan.